Konuş dediniz, konuştum mu hiç desteklemezsiniz o.
Yeter.
Dumanı gene tutuyor.
Az çekme arkadaş be, ben her şarkıya.
Mesela ver bakayım benden avucunu bir şey de ver bakayım. Yaptınız.
Öyle temiz de veriyorum, devam ediyorum. Hanımlar kardeş oldu bunlar benim de.
Dedik ya. Şeker ot dikiyoruz. Mut'ta ilk. Denemesini yapıyoruz yani. Yetişirse daha çoğaltacağız.
Bunların ucuna şey yapmazsa.
Ziraat Bankası yazsın.
Ben İbrahim Nezih Gün. Mersin Mut ilçesine stevia otu yetiştirme çalışmalarımız başlamıştır. Ana vatanı Güney Amerika, Paraguay'dır. Oranın menşeisine ait. Ülkemize 3-4 senedir yaygınlaşmaya başlayan bir üründür. Bu nane gibi bir bitki, nanegillerdendir zaten. Biçildikten sonra kurutuluyor. Kuru yaprağı tüketiliyor. Bunun yaş yaprağı normal şekere oranla 15 kat daha tatlıdır. Kuru yaprağı 200 kat daha tatlıdır. Ve bu işlendikten sonra şekerden tam 400 kat daha etkili bir tatlandırıcıdır. Kesinlikle şeker hastaları dahi bunu kullanabilmekte, diyabete faydası bile olmaktadır. Şeker oranlarını düşürmektedir. Diktikten 45-60 gün arasında bir hasat alıyoruz. Bu bitki ekildikten tam 7 sene boyunca toprakta kalıyor. Sürekli hasat edilebiliyor. Arkadaşımızla birlikte bu işe giriştik.
İsmim Serdar Uçar. İlçemizde bir ilk olacak olan şeker otu bitkisini yetiştirmeye karar verdik. İklim şartlarının uygunluğunu göz önüne aldık. İlçemizin iklim koşulları şeker otumuza uygun diye düşündük. İlçemizde bir ilk olacak olan şeker otunu yetiştirmeye karar verdik. Ailemizde çok şeker hastamız var. Etrafımızda çok şeker hastamız vardı. Diyabetli hepsi. İnsülin kullanıyorlar. Vücuttaki insülin dengesini sağlayan bir şey araştırdım. Doğal olarak ne yapabilirim ailem için, çevremdeki insanlar için diye. Ve en uygun şeker otunu gördük. Doğal tatlandırıcı işte ise. Mutfaklarda bütün bayanlar kullanabilir. Tatlılarda, baklavalarda, pasta, börek, çöreklerde her şeyde kullanılabilir. Doğal bir tatlandırıcı.
Hebelen orta çok harada eri.
Serdar.
Yarımca da gelmedi.
Bak gayet basit yani. Bir şey yok bunda yani.
Arka tarafındaki yeri bize.
Ya bir şey olmaz hadi. Onu aynen. Ha. Bazı şöyle silver çöpü.
Fabrikasında çalışıyor. Safranbolu'da kalmıştı.
Hı hı.
O kar yağıyor sonuçta. Oralarda yetişiyor. Ve bizim köylerde de güzel olacağını düşünüyorum.
Tabii. Peki dikme aralığı kaç santim dediler? Ben sık diktik. 6 aydır buradayız ama ben de bunların çoğaltılması taraftarıyım. Yani tek bir ürün işte kayısı, zeytin ve incir üzerine değil. Hani bu böyle çeşitlere de gitmeliyiz. Hem de devletimizin politikası, hükümetimizin politikası da bu yönde. Hani çeşidi arttırmamız lazım. Bunun en büyük örneği ne? Biliyorsunuz 3 gün öncesi burada bir fırtına oldu. Şimdi kayısısı olanların hepsi kayısısı döküldü çoğu. Ama şimdi tek o ürünün üstünde olduğunda ama bu olduğunda, adaçayı olduğunda, lavanta olduğunda, işte incir, sofralık incir. Mesela burada beyaz incir var ama sofralık incir o siyahından yok mesela. O çoğaltılabilir. Ondan sonra burada sofralık inciri kurutuyorlar. Aslında kurutmalık incir ayrı bir şey. O incir de yok mesela.
Şu var.
Buyurun.
Pasillora.
Ha.
Çarkıfelek.
Bu ne işe yarıyormuş? Bunu bilmiyorum bak mesela.
Şöyle şeyini göstereyim. Çiçeğini, meyvesini göstereyim size.
Var herhalde. Tebrik ediyoruz sizi. Sağ olun.
Çeşitleri deneyeceğiz artık. Hangisinde daha başarılı olursa.
O lavantanın suyunu çok kullanıyorlar. Yağından ziyade insanlara hani birçok şey, çünkü yağ zaten.